Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün yine ETS'deyiz. Otogarlı yolcu alma modunda devam edeceğiz. Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin yapmış olduğu Türkiye haritasındayız. YKS Map'in üstüne geliştirmiş olduğu otogarlı, peronlu işte yolcu alma modunda biliyorsunuz zaten. Promos çekmiştik en son. Bu seriden devam edeceğiz. Antalya'dayız. 393 kilometrelik bir mesafemiz var. Şu Antalya Mersin arası bozuk yolları gideceğiz. Mersin'e varacağız. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen yola koyulalım. Kontağımızı açalım. Aracımızı çalıştıralım. Kapılarımızı kapatalım şöyle. El frenimizi indirelim ve yolculuğumuz başlasın. Gel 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 gel. Hop sağ yap. Kır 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 gel. Tamam. Bize yeşil yanıyorken yetişelim şöyle. Sola döneceğiz. Sola yanaşalım. Hop. Uçak geliyor. Limana liman diyorum ya. Havalimanına. Tamam, o da liman. İnecek galiba. Bakın gene arkadaki araba çarptı. Bu kırmızı ışıkta beklerken bu yapay zekanın bir sıkıntısı var. Çarpıyorlar arkadan. Şöyle biraz performanslı gidelim ki o bozuk yollara kadar zaten oralarda vakit kaybedeceğiz. Oralarda harhur gitmeyi düşünmüyorum. Gereken kilometre neyse o ayarda gideceğiz. Antalya'dan çıkıyoruz. Antalya'daki tüm dostlarımıza, kardeşlerimize selam olsun. Şöyle soldan devam. ProMods'ta güzel bir yol çektim. Gene güzel bir yol buldum. Karlı mod. Onu da izleyin. En son attığım video. Allah. Tabi hızımız artınca. Gerçi TRAVEGO bu. Virajlara süper giriyor. Bakalım yolda bizi nasıl bir gizem bekliyor. Neler göreceğiz. İnşallah oyunu GTA'ya döndürmeden. Şöyle biraz basalım, yol düzken git de. O virajlı yollarda zaten altımızı vurmamaya çalışacağım. Hem rampa hem viraj.
Hem dar. Gelen yok. Şöyle sola atlayıp sollayabiliriz. 140 dedik. Gayet iyi. 140'ı da geçti. Ha gayret, bakalım top speed'in kaç? Gerçi daha önce denemesini yapmıştım. 167 mi ne görmüştük? Onun da videosu var. Şu hızla bir retarder çekmek yok mu? Dur deneyeceğim. Gayet güzel, ince geliyor. Sırf göstermek için yavaşladım. Buradan nereye sağa? Ha. Sağa yanaşacaksın o zaman. İleride dönüş var büyük ihtimal. Evet, kavşağa yaklaşıyoruz ama erkenden kıvrıldılar sanki. Otobüs biraz geç devirleniyor ama top speed de güzel. Kesintiye uğramadan bak gene tekrar 140'ları görmek üzereyiz. Yallah şoför yallah, ne bekliysen aman dayı. Otobüsçü dayı gelme önümüze önümüze. Şöyle yavaşlayalım. Biraz virajlı bir şeyler olmuş buraya. Virajlı, dolambaçlı, kıvrımlı. Otobüsü yatırmadan, devirmeden şöyle seni de sollayabilirsem. Tomruk yüklü bir tırcı abimiz. Hayırlı yolculuklar, hayırlı yolculuklar. Selametle. Bu sağ taraf, ha. Deniz sandım bir an. Saman balyalarının olduğu tarla gibi bir yer. Arabalarda durunca dedim herhalde millet plaja geldi. Ne alaka? Yakıtımız yeter diye düşünüyorum. Bunlar ne durdu böyle?
Yol mu daralıyor? Tek şerite mi düşüyor? Eyvah eyvah. Bunların arkasına takıldık, yandık. Trafik 2'de olmasına rağmen. Rampa çıkacağız. Ne yapacağız şimdi? Sollayabilir miyim? Karşıdan gelen olmazsa ki oluyor. Şimdilik iyi gidiyor gibi ama rampada tıkanacak bunlar. Şöyle bir sollamaya çıksam senin nasıl olur? Bir araba bir arabadır. Hatta seni de mi sollayabilirim? Yol verdi. Ama neyse ki kazaya sebebiyet vermeden geçtik. Maşallah, duraydın. Ya yavrum ya. Allah'tan otobüsümüz çekiyor. O bozuk yollar başladı. Ama benim bunu sollamam gerek. Of of of, rampaya bakın önümüzde. Şöyle şurayı da şöyle atlayalım. Aha. Daha fren at da kaptır. Ya seni geçeceğim ben ya. Ha, bir de tam vites çekmez, şimdi de gaza basar. Çok güzel. Tam böyle anlarda vites geçmiyor ya. Allah. Retarder işe yaramıyor ki. Yavaş hızlarda retarder işe yaramıyor bu otobüste. O zaman fren destekli gideceğiz. Çünkü buralarda hızlı gitmeyi düşünmüyorum. Aha da kalmış. Şöyle ben de genişten alayım da arkamızdan sürtmesin. Sen de mi çekmiyorsun?
O karlı yollarda vıjt vıjt gidiyorlardı. Virajlara falan 10 numara giriyorlardı. Burada kar da yok ama anlamsız yavaşlamaları mevcut derken hızlandı, yardırdı, gidiyor şu an. <laughs> Beni duydu. Fren destekli ineceğiz. Rampa inerken retarder işe yaramıyor. Geç hızlanmasını sağlıyor gibi bir şey. Manzaraya gel. Böyle de kullanmak çok zor. Biraz sıkıştırdım seni, farkındayım. Şu iç açıya geçelim. Alışkın değilim. Çekmeyecek. Ama 2 ile kurtarırım. Yollar efsane değil mi ya? Yine çekmeyecek galiba. A gayret. Hadi. Rampa çıkıyoruz çünkü. Yok. 3 yemiyor. Şu an 2 de yemiyor. Neyse. Çekti. İşte böyle olmalı ya. Zorlansın ama çeksin. Yeri gelince çekmediğinde kalıyor ya. Kötü oluyor. Zorlansın ama kalmasın yani yolda. Sıfır kamerasına ihtiyaç duymayalım. <clears throat> İnce retarder sesi nasıldı? Bence güzeldi. Gene çekmeyecek bu. Üçlen çekeriz. Önümüzde boş olursa güzel olur. Ha gayret. Yol boş olsun. Boşmuş ya.
Bu da hızlandı. Çok yavaşlıyor. Fren destekli iniyorum. Yapacak bir şey yok. Trafiğe yakalandık. Şunu sollayabilirim ama şu an. Yolu boş gördüm. Vallahi takılacağız buraya ha. Tüh. Ama olsun, böyle de keyifli değil mi be? Şöyle hafif frene dokuna dokuna. Retarder'ı çeksek. Akıyor. Yok. Ha, şimdi de rampa. Aslında yol boştu da konvoy olduk. Hangi birini sollayacağım, nereye gireceğim? Aa bak da gelen de var. Ah. İyi ki çıkmamışız. Zorlu trafikle mücadele ederken sollamaya çıkmaya yer arıyorduk. Fakat karşıdan gelenler buna izin vermiyordu. Sonra bir de baktık ki sollayamayacağımızı fark ettik. Mecbur kaldık konvoya takılıp gitmeye. Hop, fren atma. Ani fren atma. Galiba gelen yok. Şöyle bir yol alabilirsek güzel olur ve oldu da. Şu anda da çıkabilirim. Ama altımızı vurmayalım. Şurada gelen var.
Yürü lan. Güzel solladık. Şundan sonra yol boş gördüm. Evet. Yani. Şöyle ufak bir yerden geçiyorduk ama o yollar bitmedi. Şu kasaba gibi yerden geçince tekrar başlayacak. Işık. Otobüste de ara gazı pek verilmiyor ya. Gene ışık. Hadi yanı ver be. Bak gene vurdular. Daha yoktur galiba. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bakın o bozuk yollar gene başladı. Ve rampa çıkacağız. Şöyle kaptıralım. Diyeceğim ama çok keskin de bir viraj var ya. Nanay. Otobüs canavar ya. Çekiyor arkadaş. Çekmese ne yapacaktık? Üçle çekmiyor mu? Çek ikiye anında yapıştırsın. Ki üçle de çekiyor. Çok dik rampaları ikiye düşüyorum. Öndeki tırcı abi mecbur yavaşlıyor. Yalnız dorse kaplaması hoşuma gitti. Sevdiğim renklerle kaplanmış. Otel Impeccable. O nedir ya?
Hiç duymadım. 80 kilometre yolumuz kaldı. Hafiften günde çökmeye başladı. Ve artık o yollara iniyoruz. Biraz da şöyle gidelim mi? Durun bakalım ayarlayabilirsem. Hoppa. Nasıl oldu? Biraz da şu açıyla sürelim ha. Eyvah, gene çekmeyecekler. Yürü babuş. Şu görüntü de efsane değil mi ya? Sevdim bu kamera pozisyonunu. Daha varmış bu arada yollar ha. Yani kilometre az gibi görünüyordu ama bu yolları bildiğim için daha önceki harita, Türkiye haritası modundan oyalanacağımızı tahmin ederek çok fazla uzak seçmemeye çalıştım. Mersin'e gideceğiz yani. Yakın ama yollar bizi oyalayacaktı. Ama tatlı tatlı gidecektik yani, öyle gitmeyi planlıyordum ki öyle de oldu bence. Sizce de öyle oldu mu? Yazın yorumlara. Elimden geldiğince cevaplıyorum zaten. Oo, burada bir teker izi var. Allah korusun. Sanki kaymış da uçmuş gibi. Fazla yaklaştık sanki ama hadi ya. Bire düşürme beni. Sollayabilir miyim ki? Şu açıdan bir de bir sollama. Ah, çekmiyoruz ki biz de. Şuraya gireceğim. Yok. Dayı geliyorsun ama bana bir yol ver artık da. Sollamadayız. Ama bunda sollarım artık kolay. Keşke devam etseymiş ama bilemiyorsun ki. Ya karşıdan araba gelseydi.
Ve boş. Ha, adam da hızlandı ya. Peki bir Travego'dan daha mı hızlısın? Tabii ki hayır. Bu açıyı çok sevdim ya. Hoppa. Altımızı vurmadan şöyle. Zaten vurduk bir kere. Oo, biraz sert girdim. Yavaş. Yavaş. Yavaş da. Şurası keskin. Sıkıştırdım biraz, farkındayım. Oy, girme drop, girme. Şurası biraz keskin. Geç hızlanıyoruz sadece. Tamam. Galiba atladık. Bu açıdan girelim mi? Perona falan bu açıdan yanaşalım mı? Güzel olur değil mi? Normalde kalmayacaktım bu açıda ama hoşuma gitti ya. 22 kilometre yolumuz kalmış zaten. Dayı ben şöyle bir yola atlayarak ikinci şeride doğru geçeyim. Yolun kenarına durmuş, bari biraz bankete düş değil mi ama? Yeşilde geçebilir miyiz? Geçebiliriz. Ama döneceğiz.
Retarder sesi efsane ya. Böyle bir tık daha stabil olsa, birden değil de derinden gelse falan. Ve Mersin'e giriş yaptık. Buradan Mersin'deki tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza, büyüklerimize, küçüklerimize, herkese selam gönderiyorum. Şuradan sola döneceğiz. Sarıda geçtim. Hoppa. Kırmızı ışık. Duralım. Otogara giriş yapacağız zaten. Geldik. Ne uzunmuş bu da. Otogar burası ama giriş ileriden galiba. Hacı abi ben bir sola yanaşabilir miyim? Sana zahmet. Bak döneceğiz. Sinyali kullanamıyorum. Bir yapılsa şu alet kullanacağım da. Ha, girişi şuradan genişten alırsak daha güzel olacak. Şöyle. Gelen var ama bana yol verirler diye düşünerekten atladım. Ve otogarımıza giriş yapıyoruz. İnşallah perona yanaşırız. Şuralara bir tık hızlı geçmek gerekiyor. Kalmayalım. Ve evet, perona yanaşacağız. Kolay gelsin, kolay gelsin. Sayın yolcularımız, Mersin otogarına giriş yapmış bulunmaktayız. Lütfen siz değerli yolcularımız kıymetli eşyalarını yanına almayı lütfen unutmayınız. Bizi seçtiğiniz için teşekkür eder, yine bekleriz. Ne diyorum ya? Anonsman olacağım tuttu gene. Muavin veya. Hoppa. Kapılarımızı açalım. T'ye basıp yükü bırakalım. Sonuçları göster. Devam et. Sür. Yalnız böyle yanaşma olmaz. Biraz daha yanaşalım değil mi? Şurası çıkıyor mu? Güzel. Biraz daha devam. Hoppa. Tamam, şimdi oldu.
Efsane. Stop edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir video daha sonuna gelmiş olduk. Lütfen yorumlarda belirtin nasıl bir mod çekmemi istiyorsunuz. Hangi güzergahta gidelim? Mersin'den geldik bu tarafa doğru. Buradan bakalım nereye gideceğiz. Bir sonraki videomuz büyük ihtimal gene otogarlı yolcu haritası olacak. Türkiye haritası olacak. Yolcu alma modlu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone olmadan izleyen kullanıcılarımız için lütfen o abone ol butonuna tıklayın. Görüyorum abone olmadan izleyici sayısı gerçekten çok fazla. Abone ol butonuna tıklarsanız bundan sonraki çekeceğimiz oyunlardan bildirimleri de açmayı unutmayın. Onlardan falan hepsinden haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.